Öncelikle herkese esenlikler diliyorum. Bitirdiğimiz bir villa projesi burası. 17 iç ünitemiz var. Bu şekilde. Cihazları elimizden geldiği kadar mimariye uydurmaya çalıştık. Çok da şık durdu. Bu şekilde. Villamız 3 katlı triplex. 90'a 90. Burada oldukça estetik, estetik durdu. Burada bir 60-60'ımız var. Burada var bir 5.6 90'a 90. Dışarıda ortalama 38 derece falan bir sıcaklık var. İç ortam sıcaklığımız gayet iyi. 22 dereceleri yakaladım şimdiden. Burayı bu şekilde yaptık. Burası da oldukça şık durdu. Burası mutfağımız. Burada kapağı boyadık. Gayet iyi oldu. Dış ünitelerimiz burada. Bir 40 kW, bir 28 kW. Kombin.
37 kW'lık bir güneş enerji sistemi var burada. Akülerimiz. Bu aküler değişecek. Geçici taktık bunları. Güneş paneliyle bizim cihazların komple beslemesini yapıyoruz. İçeriye enerjimizi veriyoruz. Aküler sayesinde enerjiyi stokluyoruz. Gece de ihtiyaç duyduğumuz enerjiyi karşılıyor. Güneş panellerinin kurulumunu bu şekilde çatıya yaptık. Güneş panellerimizin saatlik tüketimi, üretimi ortalama 37 kW bizim hesabımız. Villanın toplam tüketimi bütün sistem çalıştığı zaman 25 kW civarı. Bir haftadır testte gayet de başarılı. Enerjinin pahalı olduğu Afrika ülkelerinde özellikle oldukça rağbet görüyor.